Bir de yapar mısınız? Çok rica ediyorum. Evet, akustiği duydunuz. Arkadaşımız sağ olsun, teşekkür ediyorum. Bize bir el çırpma hareketiyle akustiği dinlettirdi. Şimdi arkadaşlar burada yine diyorum bakın. Yani burada da e, renkli e, işlemeler varmış ama işte yangından sonra e, tabii hepsi gitmiş. Burada bir bölüm var. Tabii bölümler ne işe yarıyor bilmiyorum ben. Bilen varsa yorumlara yazarsa memnun olurum. Bu kadar yani, başka bir, şuradan bir tane penceresi var. Bakın şöyle, veya kapı diyelim. Burayı görüyor. Aynısından karşıda var. Evet, aynısından karşıda var. Şöyle. Karşının aynısı. Burada pencere ve burada bir kapı. Yani pencere gibi bir kapı. Bunun bu tarafından bir geçiş var buraya. O demek ki gösterdiğim boş alan vardı ya, oraya bir geçiş var. Tabii kim buradan çıkıyor, kim giriyor bilmiyoruz. Evet. Yani biz mükemmel olan, ha bakın o karşıdaki deminki girdiğim yer gibi bir tane de burada var. Onu da göstereyim size. Şurada bir bölüm var. Onu tabii bilmiyorum ne olduğunu. Önünde bir ağaçtan mı, demirden mi bir şey var ama zannederim buradan yukarı çıkılıyor gibi. Bir parça da orada kalmış bakın. Evet, bakın bu kapının üzerinde kalmış bir işleme. Şöyle. Burada değişik bir oda. Nasrettin Hoca'nın hani bir dünyanın merkezi diye şey vardı ya. Görüyor musunuz? Dünyanın merkezi burası demiş Nasrettin Hoca. Burada bir alarm ünitesi çalıyor. Deminki yeri ben göremedim bu tarafta ama aynı şey burada varmış. Yani bu iki mahvede geçiş var.
Yani eskiden çok bir şey kalmamış. Sadece binanın komple yapısı var. Bakın bir de şu gösterdiğim delikten bakın çıkış var diyordum ya, aynısından karşıda da var. Tabii öyle nasıl çıkılıyor bilmiyorum. Ha, şuradan şu resimleri göstereyim size. Evet. Biliyorsunuz Eskişehir, Afyon genelde e, Kurtuluş Savaşı ile ilgili olduğu için bakın buranın da resmini almışlar komple. Yapmışlar. Böyle bir ev. Evet. Sivrihisar'da bir cami. Zannederim bu da festival. Evet. Yine bu kilisenin yukarıdan bir aşağıya doğru görünüşü. Demek ki çıktığımız saat kulesinin olduğu yer. Yani arkadaşlar muhteşem bir yapı ama biz korumayı bilmiyoruz biliyorsunuz. Oo, bunlar da harika. Evet. Burada bir resim var. Kapı üzerinde yazılar var ama tabii ben o yazıları okuyamadım. Okuyanlar vardır zannederim. Evet. Bu da bir sofradan güzel bir resim. Evet, demin bunu görmüştük. Ha, burada yazıyor bu. Aslen İran Türk'ü olan Hadi Musavi seksen bir yılında Tebriz kentte dünyaya gelmiştir. iki bin yedi yılından beri Türkiye'de yaşayan sanatçı halen Eskişehir ilinde ikamet etmektedir. Evet, şimdi bu e, Hadi Musavi'yi şöyle ben e, yazısını da yavaş yavaş indireyim. Siz güzel güzel okuyun efendim. Görüyorsunuz. Zannederim buradaki resimler de e, herhalde Hadi Musavi'nin diye düşünüyorum. Harika, çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi Sivrihisar yazıyor. Evet, okuyabildiğim kadarıyla Sivrihisar yazıyor. Bakarsan tablo, gezersen sanat. Çok güzel. Mükemmel.
Evet, bunu yapan da Sivrihisar'ı Hamit Yüzügüllü. iki bin on dokuzda yapmış. Evet. Yine şöyle bir kilisenin genel durumu bir alalım. Evet. Gördüğünüz gibi yine söylüyorum, yangından işte böyle bakın şu sütunda gözüküyor işte bakın yangın. Bunun altlarında zannederim boyalı çok resim vardı. Ama yandığı için hepsi gitmiş. Hiçbir şey kalmamış. O yüzden de gösterebileceğim pek bir şey yok. Bazı yerlerde kazımalar yapılmış. Evet. Sonradan boyama bu zannederim, tavanlar falan. Öyle zannediyorum. Evet. Bir nebze bilgi verebildiysem ne mutlu.